Benim adım Zehra. on dokuz yaşındayım. Her şey, her şey on sekiz yaşımda başladı. Bir adam, bir adam beni taciz etti. Kendimi hiç bu kadar değersiz. Sonra başıma gelen şey çok daha kötüydü. Tecavüz. Söylemesi bile çok zor. Bunu kimseye anlatamadım.
Yaşamıştım. Sadece bir hayat değildi elimden alınan. Hayallerim, umutlarım vardı önümde. Okulumu bitirip mesela sevdiğim adamla evlenip pamuğum diye seveceğim bir kız çocuğum olmasını hayal etmiştim. Ama bütün hayallerim soldu. Ben Melek Bulut. Sevdiğim genç tarafından bıçaklanarak öldürüldüm.
Aile çözüm olarak beni ona kuma vermek için uygun gördü. Hem de o kalleşe. Hamileydim. Anama sığındım tabii. O bana kucak açmadı. Beni korumadı. Ya kendini öldür ya kaderine razı ol dedi. Eşime. Hastanede adını vermedim kardeşimin. Canımdı, kanımdı.
Arkadan üstüne yağmur kim döküyor, üstüne kaç koyun ediyor, dayaktan usanalı ile kaç koyun ediyor, dayaktan usanalı hiçbir şey sormuyor.
Bugün yirmi beş Kasım Kadına Şiddete Karşı Mücadelede Uluslararası bir gün. Ee, biz de bugün bu farkındalık gününde bir farkındalık yaratalım istedik. Bu benim ilk yönetmenlik deneyimim olacak. İstedik ki biz bir eser yapalım ama e, bu tamamen Kadın İşbirliğini Geliştirme Derneği'nden çıksın. Yani yazanı da oradan, yönetmeni de oradan, oyuncuları da oradan. E, canlandıracağımız karakterlerin hepsi e, gerçek hayattan esinlenilmiş karakterler maalesef. Bugün burada bir drama izleyeceğiz. Monolog şeklinde olacak oyun ama bir umutla bitirmek istiyoruz. Oyuncularımız hepsi e, Kadın İşbirliğini Geliştirme Derneği'nin üyeleri. Hepsi ilk defa sahneye çıkıyorlar bu bağlamda. E, hepsi çok heyecanlı, ben de çok heyecanlıyım doğrusu. Bu alanda ilk kez, benim de ilk deneyimim olacak.